Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle beraber yeni bir ürün deneyeceğiz ama videoları yetiştiremiyorum biliyorsunuz ki. O yüzden lütfen abonelikten çıkmayın. Neyse, geçelim. Ürünümüz burada. Bakın arkadaşlar.
Şöyle. Bir dur. Bir tanesi şöyle. Şöyle kutu gibi. Şimdi bunu ıslattığımızda sabuna dönüşüyor.
Evet.
Burada öyle bir dokusu var gerçekten. Öyle bir dokusu var böyle. Aa, yırtıldı sabun. Sabun yırtıldı. Hadi gel deneyelim. Şimdi deniyoruz. Tamam. Sür böyle eline, sür sür sür.
Oo.
Yıka direkt. Elini böyle yıka. Şöyle. Evet, oluyor.
Arkadaşlar çok güzel. Bakın.
Lavantalı.
Lavanta kokulu.
Benim elime gelmişti şöyle biraz. Evet. O.